Selam arkadaşlar. Yeni sezonda 2025-2026 Trendyol Süper Ligi'nde ChatGPT'ye tahmin yaptıracağız. Sıralama nasıl olur, şampiyon kim olur, küme düşenler kim olur tarzında bir sıralama yaptıracağız. Tamamen bir tahmin. Şu anda prompt olarak da güncel olarak transfer market sitesinden referans alarak işte Sane'dir, Onuachu'dur, Duran'dır, Orkun Kökçü'dür gibi diğer takımların da yapmış olduğu güncel transferleri kendisi teyit edecek. Ve yarışacak olan takımları zaten TF sitesinden de aynı şekilde teyit edecek. Ve takımların sıralamasının nasıl olduğunu, sonunda da şampiyonun ve küme düşme hattının kimlerin olduğunu bize bildirmesini istiyoruz. Burada ilk başta normal bir bilgi vermiş. İstanbul'dan 7 takım var. Diğer Anadolu tarafı, Anadolu'da da ise 11 takım olduğunu burada bizlere belirtiyor. Burada kadro değerlerini vermiş, transfer market verileri olarak atıfta bulunarak kadro değerlerini de vermiş. Sezon sonu şampiyon kim olur kısmında da tahmini olarak Galatasaray birinci sırada görüyor, ikinci sırada Fenerbahçe görüyor, üçüncü sırada Beşiktaş'ı, dördüncü sırada Trabzon'u, beşinci sırada Başakşehir veya Fatih Karagümrük olarak görüyor ve önerilen sezon sonu puan tablosu tahmini olarak da puan aralarında bu skalada vermiş oluyor. Yaklaşık olarak Galatasaray'ın hani her iki minimum ve maksimum kısımları baz alırsak 4 puanlık bir fark atacağını görüyoruz burada. Yaklaşık olarak Beşiktaş'ın, Fener'in de Beşiktaş'a 8 puanlık bir fark atacağını görüyoruz. Aslında Avrupa potasını yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'la beraber Başakşehir, Karagümrük, Alanya ve Göztepe'de bu tahminler arasında Avrupa biletini kazanmaya hak kazanabilecek ihtimaller arasında bulunuyor ChatGPT'ye göre. Burada yabancı kontenjanlar var. Buradaki bilgiler paylaşılmış tabii ki de. Ve özet olarak da şampiyon Galatasaray olarak görüyor. Şampiyonluk yarışında Galatasaray ile Fenerbahçe arasında geçer diyor. Beşiktaş 3. sırada bitirir diyor. Avrupa'da ilk 4 takım Avrupa bileti alıyormuş. Ya daha demin yanlış yönlendirdim, kusura bakmayın. Belki burada şöyle olabilir. Kupa bu geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın almasıyla beraber 5.'nin gitmesiyle buranın büyük bir önem kazanması olur. Yani burada her zaman 5. büyük bir önem taşıyor. Hatta illa birinci olmasına gerek yok. İkinci de kazanabilir. O zaman her zaman bir alttaki takıma bakılıyor zaten. Yani burada her türlü beşincinin de ilk 4 direkt gidiyor Avrupa'ya. Beşinci de bu ilk 4 arasında birinin kazanması durumunda ihtimaller arasına girmiş oluyor. Düşme hattına bakacak olursak da Kocaeli, Konya, Kasımpaşa ve Rize gibi düşük piyasa değerli takımlar arasından olabilir şeklinde yapıyor. Bu şekilde serilerin olmasını devam ediyorsunuz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.